Merhaba sevgili arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size buzlukta e, saklayabileceğiniz güzel bir börek tarifi vereceğim. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Önce bir su bardağı sıvı yağımızı kabımıza koyduk. Daha sonra sirkemizi de ilave ettik. Ee, daha sonra bir çay bardağı suyumuz vardı. Onu da ilave edelim. Ve iki yemek kaşığı da unumuzu da ilave ettikten sonra e, unumuz topaksız kıvamda olana kadar iyice karıştıralım. Topak bırakmayacağız. Daha yufkalarımızı keselim. Ben on iki parçaya böldüm arkadaşlar. Aralarına istediğiniz malzemeyi koyup sarabilirsiniz. Ben peynir koyacağım şimdi. Peyniri koyduk. Daha sonra bunu bu şekilde saralım. Çok güzel oluyor.
Video çektin ya. Sen burada en başında
Ve böreklerimiz hazır arkadaşlar.
Düğünleri bilmem neleri. Hiçbir vicdanın yok ya. İnsan bir, bir damla
Bunları eğer şu an tüketmek istemiyorsanız buzluğa kaldırabilirsiniz. Bir misafiriniz gelince pratik olarak çıkartıp hemen